Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler. Düzce'deyiz. Acaroğlu tesislerindeyiz. Hemen yanımda tesislerimizin sahibi Mehmet Bey ile beraberiz. Sevgili Mehmet Bey, Çerkezsiniz. Önce sizi yakından tanımamız mümkün mü?
1970 Düzce doğumluyum. Adigeyim. Bu tesisin sahibiyiz.
Mehmet Bey, bu tesiste Çerkezler, Kuzey Kafkasyalılar etkinlikler düzenliyor.
Evet.
Sizler de onlara kolaylıklar sağlıyorsunuz.
Tabii bu mekanı Apas cemiyetimiz, Adigeler istediği gibi kullanabiliyorlar. Geceler düzenlenebiliyor, piknikler düzenlenebiliyor. Kahvaltı organizasyonu yapıyoruz. Dışarıdan gelen misafirlerimizi ağırlıyoruz. Bu şekilde yardımcı oluyoruz yani derneklere.
Sevgili seyirciler, önce ne yapalım? Önce bir alanımızı gezelim. Sizlerle paylaşalım. Bakalım alanımızı beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz? Ona göre röportajımıza devam edelim. Sevgili seyirciler, alanımızı gördünüz. Umarım beğenmişsinizdir. Mehmet Bey şunu söylüyor: tüm personelim, tüm iş yaptıklarımı özellikle Çerkezlerden seçiyorum. Doğru mu?
Çerkezlerden seçmeye çalışıyorum daha doğrusu. Çünkü her sektörün branşı ayrıdır. Bizim de branşlarımızda yani kendi insanımızdan biri varsa önceliği onlara tanıyoruz. Ama yoksa tabii dışarıdan da personel alıyoruz yani.
Sizin ekonomik olarak durumunuz biraz daha iyi herhalde. Ama derneklere de maddi olarak katkılarda da bulunduğunuzu biliyoruz.
Zamanında dernekçilik yaptık çünkü biz de bir 7 sene dernekçilik yaptık. Sayın Afitap Altan başkanlığında 7 sene bir dernekçilik yaptık. Onun esnasında yapabildiklerimiz, elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık yani.
Peki dernekçilik yapmak zor mu, kolay mı?
Yani Düzce gibi bir ortamda kolay değildir gibi geliyor.
Sonuçta kira vardı. Siz bu kiraları mülk edinmek için mücadele ettiniz.
Yok yani bizim derneğimizin zaten büyükleri bize iki tane bina bırakmışlardı. Yalnızca deprem sonrası bunların tadilatlarını ve oturma duruma getirdik. Başka bir şey yoktu yani.
Sevgili seyirciler, Düzce'ye baktığımız zaman Çerkez köylerinin oldukça yoğun olduğu bir bölge. O yüzden biraz daha avantajlı mısınız?
Avantajlıyız tabii yani nüfus olarak ne kadar yüksek olursak destek o kadar çok olur yani.
Peki efendim, bir iş adamı olarak derneklerin veya Çerkezleri daha net görebiliyorsunuz. Size göre eksiklikleri var mı? Veya ne yapsalar daha aktif olabilirler Çerkezler?
Yani nasıl bir aktif olmaları gerektiğini çok uzun, çok uzun uzun bir süreç yani bu.
Yani siyasette olsun, ekonomide olsun. Peki projeleriniz var mıydı?
Yani uzun uzun konuşmak gerekir yani. Yok öyle bir projelerim olmadı hiçbir zaman.
Peki efendim, bu tesisi yaptınız ama bu tesisi yaparken de bir şeyler beklentiniz vardı. Bir pandemi süreci yaşadınız. Bunun zorluklarını çektiniz mi?
Tabii canım yani Türkiye'de herkes bu pandemiden nasıl bir zorluk çektiyse biz de aynısını çektik. Biz de kapalıydık. Bizim sektörümüz hemen hemen 1,5 sene kapalıydı yani. Pandemide Türkiye'de gıda sektörü en zor şeyler, bizim sektörümüz, restoran sektörümüz en zor sektörlerden biriydi yani.
Sevgili seyirciler, Düzce'ye baktığımız zaman Düzce'nin de Çerkez nüfusunun fazla olduğu bir bölgeydi. Ama gitgide nüfus azalmaya başladı. Topraklar satılmaya başlanıyor.
Yani nüfus azaldı deyince dışarılara göçler var. Artı tabii dışarı göç eden kişi Düzce'de nüfusu azaltıyor yani.
Peki son olarak neler söyleyeceksiniz Mehmet Bey?
Son olarak ne söyleyeceğim? Çok güzel bir şey sordun yani. <laughs>
<laughs> Çerkez sorunlarıyla ilgili olabilir, Kuzey Kafkas sorunlarıyla olabilir, derneklerle olabilir. Tüm Çerkezler bir araya nasıl toplanır?
Bu işlerde Aftab ablamız daha iyi bilgilendirir sizi. Aftab ablamızın dediklerine her türlü katılıyorum yani.
Şimdi şu anda dernek yönetiminde değilsiniz.
Yok değilim.
Herhalde biraz daha başınız kulağınız rahat mı?
Yok ondan değil yine başımız kulağımız rahat değil. Her türlü desteği her zaman ne lazımsa elimizden gelen her şeyi yaparız derneklerimize. Ondan hiç kimsenin şüphesi olmasın yani.
Yani diyorsunuz ki dernekler, sevgili seyirciler, ekonomik olarak sıkıntıya düşerlerse buyursunlar gelsinler, onlara katkı yapabiliriz. Para olarak yapabiliriz, yer olarak yapabiliriz.
Yemek olarak da yaparız, sıkıntı yok yani.
<laughs> Yeter ki gelsinler. Sevgili seyirciler, bizi seyrettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bu programı daha burada bitiriyoruz.